Kara gün dostuymuşsunuz be. Kimse çalmadı kapımı sizden başka.
Ne diyor?
O nasıl söz Veci? Geleceğiz tabii. Arkadaş değil miyiz ya?
Allah razı olsun, ne diyeyim.
Şu borç işi nedir Veci? Sahi durum o kadar.
Açmasak bu meseleyi. Üzülüyor çok.
Açmasan ne yapacaksın canım? Allah Allah. Çok değil, iki aya kapının önüne koyarlar beni Hafız.
O kadar fena.
Hastalığı mı?
Dur be adam. Vay be. Peki ne yapabiliriz Veci?
Dükkan işleyemez bu durumda Hafız. Oradaki akbabalar 3 günde batırır beni. Satıp savalım desem o da zor.
Ya Veci. Ver şu anahtarı da bir de biz deneyelim.
Al tabii, al da siz de satamazsınız ki.
Bakarsın satarız be.
Bunu söylemeniz bile... Hay Allah. Adamsınız be, adam.
Şimdi direkt oraya mı gidiyoruz?
Evet. Bir şey yapacaksak hemen yapmamız lazım.
Hı.
Sen şefle garsonu çağır evlerinden. Ben de kasap masap tedarik göreyim. Sabahta başlarız.
Niye uzak yere ben gidiyorum?
Çünkü bu işte patron ben olacağım.
Yok ya, Allah Allah.
Ya beğenirsen.
Olur mu öyle şey ya? Sen patron olacaksın, ben de işçi olacağım ha?
İşine gelirse.
Ben bu işte yokum arkadaş. İkimiz de patronuz. Beraber bir şey yapacaksak yapacağız.
Olur mu öyle şey?
Ben ayrılır giderim vallahi.
Ben senden akıllıyım.
Kalırsın tek başına bak. Söz de verdin vallahi hiç umursamam.
Patron ben olacağım. Benim kafam daha iyi çalışıyor.
Bana ne kardeşim ya? Aa,
Sen hesap kitap...
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amma sızlandım be. Ben memnun muyum sanıyorsun?
Ne memuru be? Ne diyorsun sen be?
Hasbinallah. Bir de bunun sağırlığı çıktı başımıza.
Yarın ruzu mahşerde sorgucu melek derse ki: ey İsmet, kazık kadar halinle ne işin vardı o işret batağında? Diyeceğim ki beni bu hafız yoldan çıkarttı.
Tabii tabii. Yanına bir iki tane de yalancı şahit alırsın. İsmetciğim, durum ortada. Ya bırakacağız Veci'yi perişan olacak ya da bu şeyi... Öf, yürü hadi.
Sen bana ne zaman İsmetçim desem böyle başımıza bir iş gelir zaten.
Tut şunu.
Ver. Hı. Hı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuna bak ya.
Geç hadi geç geç.
Geçtik tamam.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah.
Yazıklar olsun be. Sakalından utan. Mübarek gün.
Ama şey için.
Tüh sıfatına.
Şefle garson siz misiniz?
He.
Ha?
Ne bakıyorsunuz oğlum? Haberiniz yok muydu?
Vardı.
İyi ya. İşe girişelim o zaman. Hadi. Al şunları götür içeri.
Tamam. Bunlar mıydı lan işletmeci dediğin?
Ne bileyim abi. Veci abinin hanımı telefon etti. Bir dediklerini iki etmeyin dedi.
Çok sürmez, bunlar batırır burayı.
Öf. Kötü kokuyor burası be.
E tabi İsmet, meyhane işte. Ne olacak?
Selamun aleyküm amca.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İçelim abi bugün. Sabaha kadar içelim, tamam mı?
İçelim abi.
Hı. Evladım müşteri geldi. Müşteriye bak.
Ne istersiniz?
Bira ve patates.
Peki efendim.
Şş, gel bakayım.
Buyurun.
Ne istediler?
Bira ve patates söylediler amca.
Tüh be bu saatte.
İsmet ne yapıyorsun sen?
Bir şey mi oldu amca?
Yok evladım, yok bir şey evladım, yok bir şey. Size afiyet olsun.
Hayret bir şey.
Ne yapıyorsun sen, adam delirdi mi?
Fiskos edip durma be.
Sen hiç çeneni açma en iyisi. Git bulaşık falan yıka.
Ya ne bileyim. Bir an nerede olduğumuzu unuttum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.